Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam ölçülü kıvamında çilek reçeli tarifi hazırladım. Tane tane dokusuyla inanılmaz lezzetli bir tarif. Buyurun sizleri fazla bekletmeden hemen tarifimizin yapım aşamasına geçelim. İyi seyirler dilerim. Tarifimiz için 3 kilogram çileğimizi derince bir leğenimize alalım. Üzerine 1 çay bardağı üzüm sirkesi ve üzerini geçecek kadar soğuk su ilave ederek çileklerimizi 10 dakika kadar sirkeli suda beklettikten sonra 3-4 suyla tekrardan yıkayarak süzgece alalım. Yıkamış olduğumuz çileklerimizi hiç zaman kaybetmeden saplarından ayıralım. Büyük çileklerimizi ikiye olacak şekilde dilimleyelim. Küçük ve orta boy çileklerimizi tüm tüm tenceremizin içerisine alalım. Tüm çilekleri bu şekilde saplarından ayıklayarak hazırlayalım. Çileklerimizi ayıkladıktan sonra bir gün öncesinden ben şekerde bekleteceğim arkadaşlar. Eğer isterseniz sabahtan hazırlayıp akşam reçelinizi kaynatabilirsiniz. Çileklerimizi ayıkladıktan sonra 2 su bardağı küp şeker, 8 su bardağı toz şeker ilave ederek en az 10-12 saat boyunca şekerde çileklerimizi bekletelim. Şekeri ilave ettikten sonra kapağını kapatalım. Ve bu şekilde çileklerimizi şekerde bekletelim. Ben ertesi gün sabah erkenden çekimlerime devam ettim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çileklerimiz suyunu saldı ve ocağa hemen hiç zaman kaybetmeden alalım. Kaşıkla hafifçe karıştıralım ki alt tabanında kalan şeker erisin. Çilekler kaynamaya başladıktan sonra ocağın başından kesinlikle ayrılmayalım. Taşma riskine karşı bu aşamada olabildiğince ocağın altını kısık konuma getirelim ve sürekli köpüğünü alarak 15 dakika boyunca çileklerimizi şerbetle birlikte kaynatalım. Daha sonrasında çileklerimizi şerbetin içerisinden alarak şerbetimizi kaynatma işlemine devam edeceğiz. Köpüğünü sürekli alarak reçeli kaynatalım. Köpüğü mutlaka almamız gerekiyor. Köpüğü yeteri kadar almazsak reçelin bozulmasına sebep olur. Ayrıca reçeli kaynatırken çok köpürmesini istemiyorsanız bir çay kaşığı tereyağı ilave edebilirsiniz. 15 dakika boyunca çilekler kaynadıktan sonra çilekleri kevgir yardımıyla derin bir kaseye alalım. Şerbeti istediğimiz kıvama gelene kadar kaynatma işlemine devam edeceğiz. Çilekleri aldıktan sonra şerbeti 40 dakika kaynatalım. Şerbet kaynarken ara ara mutlaka köpüğünü almaya devam edelim.
Şerbetimizin kıvamını anlayabilmemiz için sıcak olduğu için bu aşamada anlayamayız arkadaşlar. Çok az miktarda bir kasemize veya tabağımıza alarak buzdolabında soğutalım ve kıvamını kontrol edelim. Eğer istediğimiz kıvamdaysa çileklerimizi bu aşamada ilave edelim. Son bir kez köpük alma işleminden sonra buzdolabında soğutmuş olduğumuz şerbetimizi alalım. Kıvamını kontrol edelim. Eğer istediğimiz kıvama geldiyse çileklerimizi ilave edelim. Şerbetimiz istediğimiz kıvama geldikten sonra son bir kez köpüğünü alarak çilekleri içerisine aktaralım. Çilekle birlikte tekrar 25 dakika boyunca kaynattıktan sonra reçelimizi ocaktan alacağız. Ara ara mutlaka köpüğünü alarak kaynatma işlemine devam edelim. Toplamda 1,5 saate yakın çilek reçelimizi kaynattım. Eğer siz daha akışkan bir kıvam istiyorsanız süre olarak 1 saat kaynatmanız yeterli olacaktır. Reçelimizi ocaktan almadan önce son bir kez köpük alma işlemini yaptıktan sonra ocağımızın altını kapatalım ve çilek reçelimiz 5-6 saat boyunca soğuduktan sonra kavanozlara alacağız. Eğer vakumlayarak saklayacaksanız reçelimiz ocakta kaynarken kavanozlara almanız gerekiyor arkadaşlar. Sizlere kıvamını gösterebilmek için bu tarifinde vakumlama işlemi yapmadım. Kavanozlarımızın kenar kısımlarının kirlenmemesi için huniyi yerleştirelim ve reçelimizi kavanozlarımıza alalım. Kıvamını, koyuluğunu görüyorsunuz. Lezzeti muhteşem bir reçel tarifi. Mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Reçelimizi kavanozlarımıza aldıktan sonra saklama koşulları çok önemli arkadaşlar. Kapağını sıkı bir şekilde kapattığınızdan emin olalım. Ayrıca eğer bulunduğunuz ortam çok sıcaksa buzdolabının normal rafında saklayabilirsiniz. Serinse de hiç gerek yok. Oda sıcaklığında saklayabilirsiniz. Reçelimizi kavanozlarımıza aldıktan sonra kapaklarını sıkı bir şekilde kapatalım. Ve kalan reçelimizi de tabağımıza alarak doku testine geçelim. Kalan reçelimizi de tabağımıza aldıktan sonra sizlere yakından dokusunu göstermek istiyorum.
Reçelimizi çok fazla kaynatmamıza rağmen görmüş olduğunuz gibi çileklerde asla bir dağılma olmadı. Kıvamı da tam istediğimiz kıvamda ve bu şekilde mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim vazgeçemeyeceğiniz bir çilek reçeli tarifi olacak. Videomu buraya kadar izlediyseniz, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayalım lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiler.